Herkese merhabalar. Sebzeli köfte tarifi vereceğim. Bunun için yaklaşık on beş yirmi tane arpacık soğan, bir baş sarımsak, iki adet kapya biber, iki adet havuç, iki adet patlıcan kullandım. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar kıyma, pul biber, kırmızı biber, tuz koydum ve yoğurdum köftelerimi. Bütün malzemeyi soyup doğrayıp hazırladım. Önce patlıcanlarımı kızgın yağda kızarttım. Sırayla kapya biber, soğan ve sarımsaklarımı da tavada çevirdim. Ve havuçlarımı. Sebzeler kızarırken de köftelerimi yuvarladım, yoğurup misket büyüklüğünde. En son onları da tavada çevirdim. Çok lezzetli oluyor, mutlaka deneyin. Videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar salçayı suyla açıp biraz da tuz ekleyip sos yaptım ve üzerine gezdirdim. iki yüz derecelik fırında kontrollü pişirdim. Yanına bulgur pilavı yaptım. Çok güzel olmuştu. Deneyin mutlaka. Videomu beğen